vur mehmedim vur mehmedim allah için hadi vur mehmedim vur ona elem keder Bir tek Rabbine secde eder Benim askerimdir adı Mehmet Çeker zahmet sonu rahmet Fatih'in Alparslan'ın torunu Dedesi gibi o da bozar oyunu Merhametli değil ama ihanet edenin elbet kurutur soyunu Hain vurur kalleşçe Biz yaraları sararız kardeşçe Akrep kobra ya da ejder Yanımda dolu bak kardeşler Şu hı komando bordo bere Fark etmez daha tepedere 40 kişi yeteriz hainlere Can veririz vatana yüz bin kere Puh. Hadi vur Mehmedim, vur, vur Mehmedim, şehitler için vur Mehmedim, vur, vur Mehmedim, hozluma kanat gelen Mehmedim, vur, vur Mehmedim, Allah yanında vur Mehmedim, vur, vur, vur Mehmedim, Allah için hadi vur Mehmedim, vur, vur Mehmedim, şehitler için vur Mehmedim, vur, vur Mehmedim, hozluma kanat gelen Mehmedim. ona elem keder Bir tek Rabbine secde eder Benim askerimdir adı Mehmet Çeker zahmet sonu rahmet Fatih'in Alparslan'ın torunu Dedesi gibi o da bozor oyunu Merhametli değil ama ihanet edenin elbet kurutur soyunu Hain vurur kalleşçe Biz yaraları sararız kardeşçe Akrep kobra ya da ejder Yanımda dolu bak kardeşler Şu bu huh. tamam da bordo bere Fark etmez daha tepedere 40 kişi yeteri sayinlere Can veririz vatana yüz bin kere huh. Mehmet'im Allah için hadi vur Mehmet'im vur vur Mehmet'im şehitler için vur Mehmet'im vur vur Mehmet'im mazluma kanat gelen Mehmet'im vur vur Mehmet'im Allah yanında vur Mehmet'im ölüm değil ona elem keder bir tek Rabbine secde eder benim askerimdir adı Mehmet çeker zahmet sonu rahmet vur vur Mehmet'im Allah için hadi vur Mehmet'im vur Vur Mehmet'im Allah yanında vur Mehmet'im